Hadi gelinciye bakalım. Gelincik çarşamba 2 hafta, neredeyse 2 hafta oldu. Hatay'dan geldi. Sinan dostumuz Hatay'dan gelinciyi kötü durumdaki halde görüp kurtardı. Sonra buraya getirdik. Gelinciyi henüz yıkayamadım. Bugün yıkayacağım. Hava çok sıcak. Aşırı bir sıcaklar başladı. Gözlerine sinekler, inanılmaz sinek konuyordu. Belki yıkadıktan sonra değişir. Gelincik, söylemek istediğin bir şey var mı bir tane? Biraz kilo aldı. Daha iyi. Of, bu sıcaklarda atlarımızın, eşeklerimizin gözlerini sineklerden korumak için bu maskeler çok önemli, inanılmaz işe yarıyor hakikaten. Gelincikle çalışmayı çok istiyorum ama onun biraz kilo alması gerekiyor. <laughs> Güzel kızım. Şöyle göstereyim. 2 haftada yani daha kötüydü gerçekten durumu. Şimdi bir tık biraz yani toparlanmaya başlayacak. Gelincik çok fazla susuzluk çekmiş ve çok fazla açlık çekmiş. 25-30 yaşlarında. Çok güzel bir pony. Midilli yani. Değil mi? Güzel kızım. <laughs> Gel kızım. Gel bebeğim. Gelincik gel. Aferin kızıma. Aferin güzel bebeğime. Bravo sana. <laughs> Süper. Gelinciye eğer gelinciye evlat edinmek isterseniz derneğimizin banka hesap numaralarını paylaşacağım. Gelincik ona hayatı boyunca, kalan hayatında destek olacak. Ailesini bekliyor. Gelinciğin ihtiyaçları için derneğimize destek olmak isterseniz gelinciğin vitaminleri var. Özel bir yemi yok. Bütün atlar ne yiyorsa o da onu yiyor. Sağlık durumunda çok korkunç bir şey yok. Tahmin ediyorum ki 6-8 ay içinde toparlayacak kendini. Ve haftaya da sürüye onu da katmayı düşünüyorum. Gelincik, gelincik. Gel. Bravo kızıma.
Bu kuyrukların bu kadar kısalmasının sebebi yani vücudu besleyecek, kuyruğu, yeleği uzatacak, sağlıklı tutacak, yani besinden mahrum kalması tamamen. Hayvan sadece ayakta ve hayatta kalabilmiş. Ama bundan sonra kuyruğu da uzar, kendini de toparlar. Gelincik desteklerinizi bekliyor. Ona çok daha iyi bir hayat, çok daha konforlu, çok daha güzel bir hayat verebilmemiz için sizin de desteğiniz çok önemli.